Şimdi aklınızı okuyacağım. Hadi bakalım, başlayalım. bir ile yüz arasında bir sayı tutun. İstediğiniz sayı olabilir. Devam ediyoruz. Şimdi o sayıya kırk ekle. Devam. Devam ediyoruz. Evet. Biraz önce kırk eklediğimiz tuttuğunuz rakama yirmi daha ekliyoruz. Tamam. Hadi. Devam. Evet. Bilmeme az kaldı. Çıkan sonuçtan ilk düşündüğün sayıyı çıkar. Tamam. Çıkartıyor musun? Tamam. Hadi devam. Çıkan sonucu unutma. Geliyor. Eğer sonuç olarak çıkarttığınız rakamı bilirsem videoyu beğen ve abone ol. Çıkan sonuç bu kağıdın arkasında. İsteyene yöntem çok. YouTube'da Bay Disleksi T V. altmıştı değil mi? Hadi bekliyorum.